Buna kayıt alırım ben artık.
Aa reis Nautilus'e AP çık lan.
Öyle yapacağım reis.
Vallahi müthiş oluyor ha.
İlk önce buzul takviyesi gireceğim.
Ha,
AP gireceğim.
müthiş oluyor vallahi.
Değil mi?
Aynen öyle.
Harika olur o zaman. Bakalım bu oyun güzel olacak gibime geliyor. Ya Braum da güzel olurdu da.
Başladı iş. Start.
Çok fazla ustalığı olan kimse yok.
Tamam. Yazık çok at amına koyayım. Çok atın. Ok kol oynayacak çok at ne lan?
YouTube'a atacağım, YouTube'a.
Neyi?
Oyunu.
Bunu mu?
Evet.
Ay. At at.
<laughs> O yüzden <laughs> küfür etme fazla diyor.
Duyuluyor muyuz? Duyuluyor muyuz?
<laughs>
<laughs> Ses var yani.
Çocuklar izler diye şey yapmıyorum ya. Ya gerçi çocuklar için uygun değil diyorum şey açıklamaya da.
Tamam tamam sıkıntı yok ya. Gayet İstanbul Türkçesiyle konuşacağım.
Aa, ilk defa aşağı verdi. AP dedin değil mi reis? İlk önce bir çelik yüreğe çıkayım ondan sonra değil mi?
AP AP bırak çelik yüreği. Siktir çelik yüreği.
Valla.
Tabii canım gel.
Direkt.
Nereye? Ha, oraya gidiyoruz. Herkes oraya gidiyor. Herkes oraya.
Çok pre.
Ay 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 yanlış gittik.
Yakalandın reis.
Yakalanmadım. Oy, oy, oy.
Ha!
Aha.
Yakaladım birini daha.
Bunu.
Son. Aa, sıçrattı gördün mü? Harikasın.
Oy, oy, oy.
Ah be, şunu da alsaydınız iyiydi. Gel bak, gel bak.
Bak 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 bak. Doğar doğmaz.
Geldim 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 geldim.
Oy oy oy. Bu ibneye bak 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 gelene bak bak bak. Gelene bak. Hop küt. Geber.
<laughs>
Bekle. Bekle git. Seyahat beyat beyat beyat.
Tamam güzel şimdi.
Cho'Gath'la Master Yi var burada. Alırız herhalde.
Çat diye ses çıkan hangisi? Aman koyayım nerede o? Neredesin lan? Ha? Dur.
Gel. Hayda.
Al.
Yapıştır.
Can basacağım biraz sana.
Gel gel.
Vur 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 vur.
Yakaladım onu, rahat ol. Aa. Allah sana bir şey söyleyeyim mi? Duramazlar. Bak şu 3 skill'i açtım ya, daha da duramazlar karşımızda.
1,
Bak Q atacak, onu yakalayacağım havada.
2, 3,
Bir daha, bir daha.
4, 5, 6.
Bir daha.
Milyonları erit.
Oo. O Q'yu tutturduğu zaman sürekli atıyor üst üste bu arada. Yapacak bir şey yok. Geliyorum.
Aldım seni.
Minyon gelsin.
Gel gel gel.
Tutuştur attım ama. Aa öldüm.
Basamadım.
Fullleyeceğiz büyük ihtimal. Ah be.
Bastım. Şimdi yetmedi. Aldım ama onu.
Tutuştur da attım gerçi de.
Ha. Olsun abi.
100 altın.
Bak Jokat oraya gitti bak.
Ayakkabıyı tamamla.
Bak.
Gel gel mide gel mide. Amına kodum nereye kaçıyorsun? Bu platı alalım bari. Geliyor. Gel.
Harikasın.
<laughs>
Geliyor arkaya. Aha öldün. Seni biraz satmış gibi oldum ama.
Ah, olsun olsun. Sıkıntı yok. Adamları çekme buraya. Adamları çekme buraya.
Yap. Ya hala onu çalmaya çalışıyor. Geri zekalı mıdır nedir ya? Ben base atayım. Şu itemi alayım geleyim. Gel topa gel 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 bota bota. Aa. Lan nasıl? Lan nasıl? Stun yemedi. O niye stun yemedi benden? Öldüm bebeğim. Senin kaşarın yok. Şimdi.
Bak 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 nasıl vuruyor. Bak oklarıma bak. Oho ho ho. Hayır.
Ya aşağı bak ya.
Yardıma gel, yardıma gel.
Öldün.
Ejderi almamız lazım. Ayda midde fena bir dövüş dönüyor. <clears throat> Geliyorum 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 geliyorum.
Of. Oy, oy, oy. Bak bak burada şey. Abi yardım.
Geldi.
Oy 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 oy. Gördün mü? Tekledim onu.
Ha. Bu surluk bir oyun.
Sur görünüyor moruk. Aha şuna bir tane al.
Tutuştur bile atmış lavuğa bak ona. Yakaladım.
Aa içinden geçti.
Oy var ya, son saniye kaçtım ha.
Bitirme lan.
Yok yok.
Ay. <laughs>
<laughs> Bir resmen izledim biliyor musun?
Gördün mü?
Ölümünü izledim adam. <laughs> Burada totemleri var bu arada.
Abi. Böyle bir şey yok. Şu kuleyi alayım bari.
Bir de geliyorum. Abi bu adam ne ya? Ölmen lazım ama. Öldün. İre'nin canına bak ya. Of. Ne yazdın öyle ya?
Geliyorum. Ben Kemal. Geliyorum.
<laughs> Sen yaklaşsana bana.
Öyle öyle ölürsün baba.
Ho.
Caitlyn ölecek. Ha, yakalayamadı onu, öldü. Ölecek yani, belli. Geliyorum. Ben Kemal. Geliyorum. <laughs>
Wow.
Salak amına. Tutuştur atıyor bir de.
Ben atıyorum. Hayır geldi. Geldi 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 geldi.
O öldü reis.
<laughs>
Hayırdır?
Çok iyi değil mi ya? <clears throat>
<laughs>
Bunu alayım abi.
Moraya mı çıksam acaba ya? Yok ya,
Alayım.
sonradan bakacağız.
Hadi gel ayrım oraya. Eyvah eyvah kata geldi.
Mid'de Caitlyn sikiş var. <laughs> Gel izleyelim orada. <laughs> Öldü.
Hayda. Dur reis, dur dur dur.
Oo.
<laughs> Cho'Gath öldüğüne göre oyun bizdedir. Bırakın şey yapsınlar. Minyonları tutsunlar biraz.
Cana bak cana.
O neydi? Grav Grav.
Canım ne kuşta vuracağım ha. Gördün mü?
Hayır, Cho'Gath'a bak, Cho'Gath'a. Ananı sikeyim ben. <laughs>
Hayır.
Aa hayır, Q atamadım ona ya. Bak sırf benim için Zhonya çıktı adama, biliyor musun? Of.
Ay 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 ay. Dur lan.
Lan bitirme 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 ya, bitirme ya.
Ay. Bitirme lan, bitirme lan.
Son itemi çıksaydım ya.
Oğlum bırak mal. Yeterli zaten. Lan o da hey Allah'ım yarabbim ya.
Ya mallar arkadaş ya. Vallahi ya.
Çok keyifliydi.
<sighs> Evet. Devam gelir büyük ihtimal.